Abdülmecid Han, Osmanlı padişahlarının 31.si ve İslam halifelerinin 96.sıdır. Sultan II. Mahmud'un oğludur. 8 oğlundan 4'ü padişah oldu. 1823'te doğdu. 1839'da padişah oldu. 1861'de vefat etti. Sultan Selim Camii bahçesindedir. Abdülmecid Han'ın büyük bir hatası, memlekete ve bütün İslamiyet'e çok ağır zararı dokunan, affedilmez bir kabahati olmuştur. Öyle bir hata ki, Osmanlı tarihinde korkunç bir dönüm noktası yapmış, bu koca İslam devletinde bir yok olma devrinin başlamasına sebep olmuştur. Masonların, İslam düşmanlarının örtbas etmek istedikleri, gençlerden saklamaya çalıştıkları bu hata, saf, temiz kalpli Hakan'ın azılı ve sinsi İslam düşmanı olan İngilizlerin tatlı dillerine aldanarak İskoç masonlarının yetiştirdikleri cahilleri iş başına getirmesi, bunların devleti içeriden yıkmak siyasetlerini hemen anlayamamasıdır. İngilizlerin Osmanlı Devleti'ne karşı korkunç saldırıları ve başarıları Sultan Abdülmecid Han'ı aldatmakla başladı. İslamiyet'i yıkmak için İngiltere'de kurulmuş olan İskoç Mason Teşkilatı'nın kurnaz üyesi Lord Reading, İstanbul'a İngiliz sefiri olarak gönderildi. 1834 senesinde Paris'te ve sonra Londra'da Osmanlı sefiri bulunan Mustafa Reşit Paşa, aldatılmış, mason yapılmıştı. Bunun sadrazam yapılması için Lord Reading, sultana çok dil döktü. Bu aydın, kültürlü ve başarılı veziri sadrazam yaparsanız, İngiltere İmparatorluğu'yla Devlet-i Aliye arasındaki bütün anlaşmazlıklar kalkar. Devlet-i Aliye ekonomik, sosyal ve askeri sahalarda ilerler diyerek halifeyi aldattı. 1846'da sadrazam olan paşa, iş başına gelir gelmez, Hariciye nazırı iken Reading'le el ele verip hazırlamış olduğu Tanzimat Kanunu'na istinad ederek büyük vilayetlerde mason locaları açtı. Casusluk ve hıyanet ocakları çalışmaya başladı. Gençler din cahili olarak yetiştirildi. Londra'dan alınan planlarla bir yandan idari, zirai, askeri değişiklikler yaptılar. Bunlarla gözleri boyadılar. Öte yandan da İslam ahlakını, ecdat sevgisini, milli birliği parçalamaya başladılar.
Yetiştirdikleri kimseleri iş başına getirdiler. Bu senelerde Avrupa'da fizik, kimya üzerinde dev adımlar atılıyor. Yeni buluşlar, ilerlemeler oluyor. Büyük fabrikalar, teknik üniversiteler kuruluyordu. Osmanlılar'da bunların hiçbiri yapılmadı. Hatta Fatih devrinden beri medreselerde okutulmakta olan fen, matematik derslerini büsbütün kaldırdılar. Din adamlarına fen bilgisi lazım değildir diyerek kültürlü, bilgili alimlerin yetişmelerine mani oldular. Sultan Abdülmecid Han zamanında dünyada iki büyük İslam devleti vardı. Biri Osmanlı Devleti, ikincisi Hindistan'daki Gürganiye hükümdarlığıydı. Her iki devletin sultanları İslam dininin bekçileriydiler. İslam düşmanı olan İngilizler bu iki bekçiyi yok etmek için çok kurnaz planlar hazırlamıştı. Önce Gürganiye devletini parçalamaya karar verdiler. Böylece Asya'daki Müslümanları başsız bırakacak hem de Hindistan'ın hazinelerine, ticaretine hakim olacaklardı. Fakat Osmanlıların buna mani olmasından korkuyorlardı. Bunun için Osmanlıları Ruslarla savaştırmaya çalıştılar. Avusturya ve Prusya, Osmanlı-Rus savaşının önlenmesini istediler. Rusya da bunu kabul etti. Fakat İngilizler Reşit Paşa'yı savaş etmeye teşvik ettiler. Yardım edeceklerine, zafer kazanacağına, böylece Osmanlıların bir numaralı adamı olacağına inandırdılar. Reşit Paşa Osmanlı Devleti'nin başına geçeceğinin çılgınlığı içinde İngilizlere maşa oldu. 1853'te Bab-ı Ali'de 163 kişi topladı. Rusya'ya savaş açılmasına karar verdi. Sultan Abdülmecid Han'ı da tuzağa düşürüp tasdik ettirdi. Rusya'ya savaş ilan edildi. Osmanlı Devleti'nin başını derde sokan İngilizler, Hindistan'daki facia ve felaketlere başladılar. 1857'de Delhi'de büyük ihtilal çıkardılar. İkinci Bahadır Şah'ı oğullarıyla birlikte Kalküte'ye götürüp hapsettiler. Gürganiye devleti yıkıldı. Hindistan'ın ileride İngiliz İmparatorluğu'na katılması için birinci adım atılmış oldu. İngilizler Rus Çarı 1. Nikola'nın Kudüs'te Katoliklere karşı Ortodoksları ayaklandırdığını ileri sürerek, Rusların Akdeniz'e inmesini hiç istemeyen Fransa İmparatoru 3. Bonaparte'ı da Türk-Rus Kırım Harbi'ne sürüklediler. Kendi çıkarları için yaptıkları bu işbirliği Türk milletine Reşit Paşa'nın diplomatik zaferleri olarak tanıtıldı. Düşmanların bu yaldızlı reklamlar ve sahte dostluklarla örtmeye çalıştıkları imha hareketlerini herkesten önce anlayan sultan, çok zaman sarayında hüngür hüngür ağlardı. Memleketi, milleti kemiren düşmanlara karşı koymak için tedbirler arar ve Allahü Teala'ya yalvarırdı. Bu sebeple Reşit Paşa'yı birkaç kere sadrazamlıktan uzaklaştırdıysa da, kendisine koca, büyük gibi isimler takan bu kurnaz adam, rakiplerini devirip tekrar iş başına gelmesini becerirdi.
Ne yazık ki Sultan kederinden tüberküloza yakalanıp genç yaşında öldü. Sonraki senelerde devlet koltuklarını kapışan, üniversite öğretim üyeliklerine, mahkeme başkanlıklarına getirilenler hep Mustafa Reşit Paşa'nın yetiştirmeleridir. Böylece Kaht-ı Rical devri açılmasına ve Osmanlılara hasta adam denilmesine sebep olmuştur. Abdülmecid Han 1840'da ilk olarak kağıt para çıkardı. 1844'te Mecidiye Köprüsü yapıldı. Şimdi Galata Köprüsü deniliyor. 1992'de yeniden yapıldı. 1849'da Beşiktaş'la Ortaköy arasında Küçük Mecidiye Camii'ni ve Ortaköy İskelesi yanında Büyük Mecidiye Camii'ni yaptırdı. 1860'da Maçka ile Nişantaşı arasındaki Teşvikiye Camii'ni yaptırdı. 1852'de Şirket-i Hayriye denilen Boğaziçi vapurları işletilmeye başlandı. 1861'de Aydın Demiryolu yapıldı. 1854'te denizaltı telgraf hattı döşendi. 1856'da Arazi Kanunu çıkardı. 1858'de Belediye Teşkilatı kurdu. 1860'da Ticaret Kanunu yaptı. Abdülmecid Han'ın validesi Bezmi Alem Sultan, 1845'te Yeni Bahçe'de Guraba Hastanesi ve Dolmabahçe Sarayı önünde deniz kenarında Valide Camii ve Bakırcılar'da Bayezid Kulesi önünde Büyük Sultani Lisesi ve daha birçok mescit, çeşme yapmıştır. Dolmabahçe denilen yer 1614'te 1. Ahmet Han'ın emriyle dolduruldu. Bir tepeyi denize doldurdular. Dolmabahçe iskelesini 1. Abdülhamit Han yaptı. Dolmabahçe Sarayı'nı 1. ve 2. Mahmud Hanlar ahşap olarak yapmışlardı. 1853 senesinde Abdülmecid Han bunların yerine şimdiki muhteşem sarayı yaptırdı. 5 milyon altın liraya mal oldu. Bu kadar çok para milletin cebine girmiş oldu. Binlerce ailenin yüzü güldü. Ayrıca memlekete çok kıymetli ve tarihi bir sanat eseri kazandırmış oldu. Sulh ve terakki sağladı. Hicaz'da ve Anadolu'da çok eserler yaptı. İslam düşmanları Osmanlı halifelerine çirkin iftiralar yaptıkları gibi bu mübarek zata da leke sürmeye çalışıyorlar. Memleketin her tarafında ve hele Mekke'de, Medine'de yaptırdığı görülmemiş güzel sanat eserlerine israf yaptı diyorlar, içki içerdi diyorlar. Sultan II. Selim Han'a ve Yıldırım Sultan Bayezid'e de böyle iftira ettiler. Hiçbir vesikaya dayanmayan bu sözlere saf Müslümanlar da inanıyor. Yeni tarih kitaplarına bile yazıyorlar. Halbuki Osmanlı padişahlarının hepsi her işlerinde İslamiyet'e uyar, yüksek alimlerin fetvalarıyla hareket ederlerdi. Hepsi salih, dindar, mübarek insanlardı. Her biri İslamiyet'e çok hizmet etti. İkinci Selim Han'ın Edirne'de yaptırdığı Büyük Selimiye Camii, düşmanlarına açık cevap vermekte, iftiralarını yalanlamaktadır. Din düşmanları iyileri kötülemekte, kötüleri, dinsizleri övmektedir.